Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karne gününe gideceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi Mustafa'nın karnesini almaya gidiyoruz. Yağmurlu bir sabahtan hepinize merhaba.
Arkadaşlar ben birazcık okuldan baktım.
<laughs> Birazcık karnemizi biliyoruz ama neyse.
Birazcık ve bütün derslerimi biliyorum.
Şimdi gidelim. Gerçek karnemizi alalım, gelelim.
Orada görünen hepsi çok iyi.
Evet. Havada yağmurlu böyle. Şemsiyemizi açtık.
Hı hı.
Okula gidiyoruz.
Evet.
Mustafa, mutlu musun?
Hı hı.
Mustafa bugün çok mutlu.
Anne bisiklet sözünü unutma bak.
on beş gün tatile giriyoruz. Evet, Mustafa'ya karnen hepsi çok iyi olursa sana bisiklet alacağız demiştik.
Başarılı. Hem de vitesli.
Anneler sözünü asla unutmaz.
Hı hı.
Değil mi anneciğim? Hadi bakalım gidelim, karnemizi alalım. Dönüşte görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar karnemizi aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Mustafa'nın karnesi böyle, hepsi çok iyi. İyi tatili.
Şurada da var.
Burası da hepsi çok iyi. Mustafa bu yıl başarılı bir karne getirdi.
Anne kültür ne demek?
Efendim?
Kültür. Okul kültüründen.
O farklı bir ders anneciğim. Mustafa bugün çok mutlu. Çünkü karnesi hepsi çok iyi.
Bisikletimi beklerim.
Hediyesini alacağız. Söz verdik.
Hediyem bisiklet. Hem de vitesli.
Evet, bisikletimiz yeni ama vitesli bisiklet alacağız şimdi Mustafa'ya, değil mi?
Öğrendim artık onu ya. Kolay geliyor.
Mustafa, on beş gün tatilde ne yapmayı düşünüyorsun?
Yatıp uyumayı istiyorum.
Başka?
Ee, bir de
Ödevlerimizi yapacağız. Bol bol kitap okuyacağız.
kitaba söz veremem.
Okuyacağız. Kitap okumazsak olmaz.
Yani.
Değil mi anneciğim? Öğretmen ödevlerimizi de hazırlamış. Buradan teşekkür ediyoruz öğretmenimize de.
Hı hı.
Şimdiden herkese iyi tatiller.
Eve gideyim. Ee, televizyonumu açıp ödev yap.
Hayır, televizyona bakarak ödev yapmıyoruz Mustafa.
Ya. Tamam ya.
Hadi herkese iyi tatiller arkadaşlar.
Hadi gidecek. Bye bye.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.